Diyoruz. Değerli arkadaşlar, bütün vatandaşlarımızın emrindeyiz. Devlet kriz zamanında devletliğini gösterir. Erzurum üzerinde baktığımızda iyi durumdayız. Sizlere net bir rakam vermeyeceğim ama Sayın Bakan'ın açıklamış olduğu o rakamların çok daha altındayız.
엉망이지요.
Neredeyse yarısındayız. Bu çok bizim için sevindirici bir durum. Alınan tedbirlerin işe yaradığını gösteren önemli bir veri. Bununla birlikte katiyen rehavete kapılmamamız gerektiğini ifade etmek isterim. Risk hala çok büyük. Hala tamamıyla riski minimize etmiş sayılmayız. Çünkü Erzurum özelinde durumumuzun iyi olması yeterli değil. 81 ilde risk devam ediyor. Ancak kendi ilimizde az önce ifade ettiğim gibi yayılma tahmin ettiğimiz kadar şimdilik yüksek değil. Her gün pozitif vakalar çıkıyor ama her gün taburcu ettiğimiz hasta sayıları da epeyce fazla. Hatta Türkiye'de ilk taburcu vakalarını yapan illerden birisi de Erzurum, biliyorsunuz. 60'ın üzerinde taburcu ettik. 60'ın üzerinde pozitif vakayı taburcu ettiğimizi memnuniyetle paylaşabilirim. Maskeleri biliyorsunuz, artık sokakta adeta maskesiz dolaşmamamız lazım. Yani polisimiz, jandarmamız gördüğünde uyaracak ve maskeyi bizzat gerekirse vatandaşa verecek, al şu maskeyi tak diyecek. O şekilde bir uygulama yapacağız. Peki bu nasıl uygulanacak? Henüz çok net değildi ama bugün pandemi kurulumuzun üyesi olan Sayın Eczacı Bey, Eczacı Odası Başkanımızın bize bildirmesine göre eczaneler üzerinden bu maskelerin dağıtımı yapılacak ama henüz o karar bize yansımadı. Ön bir bilgi olarak sizinle paylaşıyorum. Değil mi Eczacı Bey? Bu yönde bir bilgimiz var.
106.
106 eczanemizde yakında bu vatandaşların maskeleri dağıtılmaya başlanacak. Her gün 18 bin, şimdilik bize söylenen rakam 18 bin maske olarak. Bu yelekleri yaptık. Sen göster, sen şöyle. Vefa Destek Grubu'nun yelekleri.
Yok, biraz daha kaldı.
Bu yeleği giyen görevlilerimiz hem bu bizim için önemli bir şey. Bunu Sevda Aydın Hanım, Erzurum İş Kadını, tekstilci, onlar bize yaptılar ve gönderdiler sağ olsunlar. Bakım yatağımız var. Ayrıca 5 yeni faaliyete aldığımız 500 yatak, 1500 yataklı şehir hastanesinin neredeyse tamamını biz yoğun bakım ünitesine çevirecek durumdayız. İhtiyaç anında tamamını biz yoğun bakım olarak, yani entübe dedikleri oksijen vesaire gibi hastaya verilebilecek olan sistemi de Devreye koyacak güçteyiz. Bunu sizlere paylaşmak istiyorum. Biz 79 yaşında pozitif vaka haricinde kalp yetmezliği ve böbrek yetmezliği olan bir hemşerimiz. Bir de yine 67 yaşında bir hastamız. Onun da yine korona pozitif haricinde kalp ve diğer rahatsızlıkları olan bir vatandaşımızdı. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Yani eğer korona testi pozitif çıkmasaydı belki yine vefatı gerçekleşebilme durumu vardı hekimlerin bana aktardığı şeye göre, ama pozitif çıkınca da bu şekilde kayıtlara geçiyor. Şu anda rakam ne kadar oldu?
Sayın Valim, Türkiye geneli birinci fazda 2 milyon 100 bin civarında yardım planlandı. Erzurum'da 36 bindi bu sayı. Şu an ikinci fazın son çalışması yapılıyor. Yine benzer bir rakam olacak Sayın Valim.
36 bin müracaatımız var. Bütün müracaatlara sabırla bakıyoruz arkadaşlar. Hiç ötelemiyoruz vatandaşlarımıza. Öte git dahi demiyoruz. Geçen hafta yardım aldın, niye geldin demiyoruz, demeyeceğiz de. Bu pandemi boyunca hepsine sabırla. 36 bin müracaat var. Bunların hepsine inşallah yardımı ulaştıracağız.